Yusufeli Barajı ve HES projesi ile ilgili kamulaştırmalar konusunda vatandaş bilgilendirildi. Bilgilendirme toplantısı yoğun katılımla gerçekleştirildi. Nusret Durur'un görüntüleriyle izliyoruz. Yusufeli ilçesinde Yusufeli Barajı ve HES projesi kapsamında taşınmaz malları kamulaştırılan aileler için 5543 sayılı İskan Kanunu hakkında bilgilendirme toplantısı yapıldı. Halit Paşa Ortaokulu toplantı salonunda gerçekleştirilen toplantıya Kaymakam Cumhur Duran, Arpacık, Bahçeli, Bostancı, Darıca, Dereiçi, İşkan, Küplüce, Morkaya, Mutlugün ve Pamukçular köylerinin muhtarları ve vatandaşlar katıldı. Toplantıda açılış konuşmasını Çevre ve Şehircilik İl Müdürü Hasan Bebek yaptı.
İskan hak sahipliği konusunda hak sahipliği olmaya aday vatandaşlarımızın öncelikle bu konu hakkında bilgilendirmelerini yapmak, hak sahiplikleri ve sorumlulukları hakkında bilgiler vermek ve bu çerçevede varsa sizin sorabileceğiniz sorulara cevap vermektir.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı İskan Şube Müdürü Mehmet Ali Nakipoğlu ve Ziraat Mühendisi Yurdagül Saltuk süreçle ilgili katılımcıları bilgilendirdi.
Tabii bizim size anlatacağımız hususlar İskan Kanunu kapsamında devletçe size sunulan imkanlardır. Bunlar sizin tarafınızdan kabul görür görmez, eksik bulunabilir.
Bulabildiğimiz, sizin de onay verdiğiniz uygun olan her yere taşıyabiliyoruz. Yani orada şehirsel olarak iskan edebiliyoruz. Ama bizim asıl odak noktamız insanların coğrafyasından kopmamasına çalışmak. Yani sizin kendi coğrafyanızdan koparmamaya çalışıyoruz. Sizin bu coğrafyada buraya yakın olan yaşam şekillerine, koşullarına uygun olduğu, alışmış olduğunuz ortamlarda iskan etmeye çalışıyoruz.